Uluslararası İstanbul Açık Satranç Turnuvası sona erdi. Fatih Belediyesi'nin ev sahipliğinde yapılan turnuvaya bu yıl rekor sayıda sporcu katıldı.
Satranç, on beş asırlık bir geçmişe sahip zeka ve strateji oyunu. Satranç aynı zamanda dünya çapında turnuvaları düzenlenen bir spor. Şimdi biz de bu turnuvalardan birine katılıyoruz. Türkiye Satranç Federasyonu ve Fatih Belediyesi işbirliğiyle gerçekleştirilen Uluslararası Açık Satranç Turnuvası sekiz Ağustos'ta başladı, on dört Ağustos'ta sona erdi. Turnuvaya yediden yetmişe büyük bir katılım vardı.
Satrançta anaokulunda tanıştım. Lisansım var. Bir sürü turnuvaya katıldım. Şu anda uluslararası İstanbul Açık Turnuvası'ndayız. Çok heyecanlıyım.
Fatih Atatürk Çağdaş Yaşam Spor Salonu'nda gerçekleştirilen turnuvaya yirmi iki ülkeden binden fazla sporcu katıldı. yedi kategoride yapılan turnuvanın yedi on dört yaş grubundaki son turuna katılıyoruz.
Turnuva heyecanı en başta biraz e, biraz heyecanlanıyorum ama sonrasında daha iyi oluyor. Turnuva güzel geçince de daha iyi.
Satranç çok güzel bir oyun. Bence herkes, herkesin oynaması lazım. Ee, eğle, eğleniyorlar insanlar. Mesela yavaş yavaş turnuvaya katılarak da kendini geliştirebilirsiniz.
Satranç oynadığım için matematik zekam bayağı güçlendi. Dikkat odaklanmam arttı. Sınavlarda yani birinci dönem ve ikinci dönem arasında bayağı bir fark oldu. Yani e, sınavlarda daha yüksek alabiliyorum bu şekilde. Yani çok fazla güzel yönü var satrancın gerçekten.
Ben Magnus Carlsen'le oynamak istiyorum. Dünya birincisi ben olmak istiyorum. Satrancı da çok seviyorum.
Çocuklar turnuvada hem heyecanlı hem de çok dikkatliydi. Satranç turnuvasına altmış beşten fazla yabancı sporcu katıldı.
Kuveyt'ten geliyorum. Satranca yedi yaşında başladım. Babam ve kız kardeşim oynadıkları için ben de başladım. Onlarla satranç oynamak, satrancı öğrenmek, eğlence için oynamak ve turnuvaya katılmak gerçekten çok istedim. Koçum gibi büyük, usta bir satranç oyuncusu olmak isterim. Şampiyonalarda oynamak ve Türkiye'de daha fazla turnuvaya katılmayı isterim.
Uh,
Satranca altı yaşında başladım ve bu benim hayatımı değiştirdi.
Satranç benim için oldukça kolay ama başlangıçta oldukça zordu.
At the start, it was very difficult. No, it's
Türkiye'ye ilk gelişim değil. Aslında turnuva gerçekten iyi geçiyor. Bu benim ilk turnuvam değil. Gerçekten burada bulunmaktan ve Uluslararası İstanbul Turnuvası'nın bir parçası olmaktan mutluyum.
Istanbul International Tournament.
Türkiye'de şimdiye kadar düzenlenen en yüksek katılımlı turnuvada başarılı olan sporculara ödülleri verildi.
Satrancı çok seviyorum. Herkes satranç oynasın.
Satrancı çok seviyoruz.